Trabzon'da bir camide çocukların camiye ilgisini artırmak için alt katı eğlence ve spor salonuna dönüştürülürken üst katta ise dini bilgiler öğreniyorlar. Hayırseverler ve cemaatin katkılarıyla caminin alt katı eğlence ve spor salonuna dönüştürülürken çocuklar camide dini bilgilerini pekiştirip ibadetlerini gerçekleştiriyor. Dersten arta kalan vakitlerde ise caminin alt katına inerek bilardo, dart, langırt, masa tenisi, halter kaldırma, boks torbası ile çalışma gibi spor yapıp oyun oynayan çocuklar kaliteli vakit geçiriyor.
5 seneye yakındır burada görev yapıyorum. Şimdi bizim meslektaşlarımız da iyi bilir. İmamın görev yaptığı yerde imamla muhtar el ele verdiği zaman o mahallede, o köyde hizmet olur. Allah razı olsun, muhtarımızla beraber el ele verdik. Burayı faal bir duruma geçirdik. Bu internet çağında çocuklarımızı daha çok camiye bağlayalım diye yapmış olduğumuz aktiviteler bunlar. Mahalleli halkıyla beraber el ele verdik. İşte bilardosu, masa tenisini burayı faal bir duruma getirdik. Çocuklar Kur'an okumaya geliyorlar. Namazlarımızı cemaatle beraber kılıyoruz. Namaz aralarında buraya iniyorlar. Hem mental açıdan hem fiziksel açıdan zinde oluyorlar. Kendilerini geliştiriyorlar. Severek yapıyorlar bu işi.
Kurs vakitleri üstte Kur'an'ımızı okuyoruz. Teneffüslerde ise aşağı inip burada eğleniyoruz. Sonra tekrar dersimizi yapıyoruz. Kurs vakitleri dışında da hocadan izin alıp buraya gelip tekrar oynayabiliyoruz. Yani dışarıda vakit geçirmek daha eğlenceli oluyor. Kur'an'ın sayfalarını, cüzünü, ayetlerini, surelerini, yani surelerin çoğunu ezbere biliyoruz. Peygamber Efendimizin hayatını, öyle şeyler. Hem yukarıda Kur'an okuyup öğreniyoruz hem de altta oyun oynayarak eğleniyoruz.
Yukarıda Kur'an dersi görüyoruz. İlk önce hocamızla Kur'an dersimizi yapıyoruz. Sonra dini bilgiler hakkında konuşuyoruz, namaz hakkında konuşuyoruz. Sonra teneffüs oluyor. Teneffüste aşağı iniyoruz. Oyunumuzu oynuyoruz, abdestimizi alıyoruz. Öyle yukarı çıkıyoruz. Burası ilk. Hocamız sağ olsun bizi ibadete yakınlaştırmak için böyle bir yer yaptı. Çok sevindik. Ya Trabzon'da burası ilk, daha böyle bir yer yok, bulamazsınız yani.